Tikler istemsiz, kısa, tekrarlayan hareketlerdir. Bu kısa istemsiz hareketler bazen göz kırpma şeklinde, bazen yüzde çekilme şeklinde, bazen omuzda atma şeklinde değişik vücut kısımlarında olabilir. Genellikle bir dönem çocuk bir tiki daha çok vurgular. Sonra o tik kaybolup yerine başka tikler gelebilir. Kısa süreli böyle bir hafta iki hafta süren e, istemsiz hareketlere tik denme eğilimi yok. Bunların uzun e, aylar, haftalar tekrarlıyor olmasıyla tik olduğu söylenir. Değişkenliğin görülmesiyle tik olduğu söylenir. E, tiklerin sebepleri bünyesel kabul ediliyor. Herhangi bir beyin patolojisi, bir beyin hasarı veya beyin travmasından tiklerin kaynaklandığını kabul etmiyoruz. Korku gibi bir şeyden tiklerin kaynaklandığını kabul etmiyoruz. E, çoğu tik e, gösteren çocukta aile hikayesinde de tikli bazı fertlerin olduğunu saptanması bunun bünyesel, genetik olduğunu destekleyen bir bulgudur. Tiklerin çoğu geçici olduğundan büyüdüğünde hastalar, e, aile fertleri geriye dönük hatırlanmayabilir ama aile büyükleriyle tekrar konuşulduğunda bazen aile hikayesini netleştirmek mümkün olur.